Evet, bu nedir şimdi? Bir spreye mi benziyor diyeceğim, elektrikli bir şey. Ne o? Aa, sütü abi ne üşengeç herifsin, sana inanamıyorum. <laughs> Sütü kolay yolla tek elle sabah gevreğin üzerine dökmek için almış. Arkadaşlar şu anda bu tarz gadget deniyordu bunlara, yani değişik icatların videolarını izleyeceğiz ama bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız hemen aşağılardan like butonuna basarsanız beni acayip desteklemiş olursunuz. Bu arada bayağıdır video atamıyorum çünkü sesimden de anlayabileceğiniz üzere birazcık hastayım ve anca yeni yeni geçiyor. Ve tabii ki de kaldığımız yerden videolara devam edeceğiz şimdi. Ay bu ne böyle? 5 liraya satılıyorsa ben de bir şey bilmiyorum yani. Tam böyle 5 liralık ürün değil mi bu? Bakalım ne işe yarıyor? İçine karamel gibi bir şey döktü. Çikolata sosu mu bilmiyorum. Aa, çok mantıklı değil mi? Hani hamur elemek için şey aleti kullanırlar ya, onun gibi ona benziyor. Bence bayıldım. Ama <laughs> biz kullanmayız. Biz bunu ne için kullanırız biliyor musunuz arkadaşlar? Limon suyu falan belki hani.
OMG, this bin's from the future.
Zorluyorum kendimi. Bu nedir?
When it gets full it automatically seals the bin bag using heat, so you don't have to.
Ay aman Allah'ım, ne kadar gerekli bir ürün. Yani onu da ay bağlamayı versin ya robot.
Then when you take the full bag out, it lines itself with a new one.
Biz kendimiz bağlarız yani. Ha, bir dakika. Çöpü kendisi de dolduruyor yani. Çöp poşetinde geçiriyor. Okey o zaman. <laughs> Bunu beğendim.
OMG, this
Let me show you the safest and fastest slicer that you'll ever use.
Arkadaşlar bu şey değil mi ya, televizyonlarda <laughs> sadece 9.90'a diye böyle pazarlayanlar ya da şey gibi. Yıllar boyunca ekmeği yanlış mı doğradınız? <laughs> Ama bu o ürün yani.
Over 30 different ways, and the unique design ensures your fingers.
Nice. Yani eminim ki işe yaramıyorsun yani.
Check out how quickly I was able to cut these potatoes, and it's so satisfying to use.
Çok ilginç.
It's also simple to clean and folds away for easy.
Yani temiz çek derdimiz zaten temizlenmesiydi yani. Bu ne? Ha bakın. <laughs> Abi ya resmen o televizyon reklamlarındaki gibi değil mi? Kim yatağında böyle uyuyor ve yatağın iğrençliği peki? Kardeşim sen o yatağı hiç yıkamadın mı ya? Çok kötü, <laughs> çok kötü. Mantıklı ama ne gerek yani? Tepinme üstüne sen de o zaman koltuğunun yani. Daha basit bir yöntem var. Bu videoyu pek beğenemedim. Geçiyorum. Ne oluyor? Abla yeni modada yeni bir tarz. Ne bu? Askılık asmak için ayrı bir askılık. Bilmem ne yani. <laughs> İlginç bir. Aa bakın güzel, bunu biliyorum abi. Bu çok işlevsel bir kalem kutusu yani. Ve harika bence. Böyle bir kalem kutumuzun olmasını isterdim. Hepimizin <laughs> isterdim. Tek benim değil tabii ki. Güzel, bu bayağı hoşuma gitti. Bu ne? Ay bir an elbise sandım ya. Sandalye örtüsü gibi bir şeymiş. De çok çirkin. Ay ben bir sandalye üzerine örtü örtmeyi mantıksız buluyorum ya. Benim çok saçma. <laughs> Neden abla? Saçını neden sokakta yıkıyorsun? Ama okey, havlu mantıklı. Bak kadınlar evet. Bak kadınların saçı uzun olduğu için bunu yapıyorlar yani. Bu onların işine aşırı yarayacaktır da. Bu ablanın üstündeki bu detayı ben bir türlü çözemedim. Evet, bu ne? Az önce abla kadehle mi bindi arabaya? Ben mi yanlış gördüm?
Yani tuhaf bir alet. Yani ihtiyacımız yok ya, ihtiyacımızın olmasına inandırmaya çalışması peki. Aşırı ilginç. Bu ne? Neden pis ayakkabılarını evin ortasına fırlattı? Ne bu? Bu ne olacak acaba? Ay kadının evine bakar mısın? Ne kadar teknolojik. Aa. Bu ne lan? Gözlük temizlemek için bir şey mi acaba? Kadının evi full teknoloji, yani daha önce görme... Aa. Bu ne lan? Tepsi temizleme aleti falan mı? Aa. Kadının evine bakın arkadaşlar. Hiç göremeyeceğimiz şeyler var şu an burada. Aa. Diş fırçasının macunu bile kadının otomatik. Kız onu da elinle sıkıver canım, ne olacak sanki? Ay karı var ya, teknolojinin dibini yaşıyor şu an evin içerisinde. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bayıldım, hepsini kullanmak isterdim ha. Aa, ben şey, aa bakın abi kıyafetlerini ayrı ayrı poşete koydu, inanmıyorum. Aa, böyle bir evde zaten hani sıkılmazsın ki. <laughs> Her gün bir şeyi kurcala. Bu ne? Aa, karı keyif de yapıyor şimdi. Çizgi film izliyor. Ne iş yapıyor bu kadın? <laughs> Aa lütfen ama olmadı. <laughs> Bir robot süpürgen yok mu? Gerçi bu süpürge mi başka bir şey mi o da belli değil. Belki başka bir şeydir. Ay daha ne var evinde, aman Allah'ım ya. Ben böyle oyuncaklar hiç görmedim ya. Kadını diyeceğim ki yani bir güzellik merkezi mi? Bilmiyorum, neyse. Ah, belimizle alakalı problemlerimizi yüzümüze vuran bir aparat. İşte bunu izledikten sonra belim tutuldu arkadaşlar. <laughs> Bu nedir? Aa. Aa, daha çok tazikli gelsin diye mi o? Güzel aletmiş. Onun duş başlığı vardı. Ben onun duş başlığını biliyorum. O evde jacuzzi arkadaşlar, küvetim olsa var ya, şu küvet bombaları mıdır nedir o var ya, onları atıp içinde böyle saatlerce keyif yapasım var. Ama yapamıyoruz. Küvetimiz <laughs> yok. Oha yani. <laughs> Göstermek için de girmezsin. Aa, cips yemek için bakın, oyun oynarken mouse'unuz yağlanmasın diye harika bir aparat yapmış kendine. Mükemmel. Bunu denemek isterdim bak. Favorim şey ama. Chopstick 2 bu. Bu ne? İlginç bir saat. Arkadaş uzaydan gelmiş gibi. Aa, havada duruyor. Hareket edecek mi peki? Aa, ediyor. Peki neden ediyor? <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok ürpertici. Aslında var ya, bunu böyle gezegen halinde yapabilirsin ha. Mükemmel olurdu o zaman. Mesela bu dünyaymış, yanında ayı falan varmış. Ben kendi etrafına falan da... Aa, duvara da asılabiliyor. Yalnız mükemmel alet. Ben buna bayağı yükseldim yani şu an.
Bu ne? Belli ki şarj kablosu ucuyla alakalı bir şey ki evet öyle, hepimizin abi muzdarip olduğu dert yani. Bu iPhone'un şarj kablolarının kenarları habire kopuyor. Diyeceğim ama bu yani bunun için yani bunu almanıza gerek yok <laughs> arkadaşlar. Pipetle de çözersiniz ya da ne bileyim etrafına bir elektrik bandıyla bağlayan yani bilmiyorum ama onun görüntüsü belki biraz tuhaf olabilir, bilmiyorum. Bu nedir? Vites topuzu. Çok çirkin bir vites topuzu. Ben bunu alıp arabaya takmam ki, arabanınki daha güzeldi. Geç. Bak bu çok iyi. Bak bu gerçekten şu an işime yarayacak bir şeydi. Ona ihtiyacım var. Bu ne? Aa, pipetle de yapabiliyorsunuz ama pipetle olan çok dandik durdu. Bence ilki daha güzeldi. Ha, sen de o kadar altınınla zaten Alaturka tuvalete gir. Bu Türkiye'de var zaten abi. De yani. Alaturka tuvalete telefonla girmezsin değil mi lan? Yani bence o kadar yürek yememişsin. Düşünsene iPhone 13 Pro Max'le <laughs> buraya girdiğini. Fena. Bu ne? Tıkayacak mı? Tel mi? Anla. Vay müthiş abi. Bak ama tek kullanımlık olması çok kötü ya. Üf, o kötü oldu. Ama ben o kadar da kafayı takmıyorum yani oraya giden saç, dökülen saçları. Bu güzel alet. Bunun benzeri Ikea'da mı vardı? Ben bir yerde görmüştüm. Yani bulaşığı temizlemek için, böyle kaba bulaşığı temizlemek için güzel aparat. Ne bu? Ne? Ne gerek var? Cidden bunun için bu aleti mi yapmışlar? Abi çok boş beleş bir aletsin yani. Bu ne? Aa. O pencereyi oraya kim koydu? Peki bu arada. Aa, musluk hareketi kadın ne bilsin? Kadın ne bilsin ama. Bu kilitleme mekanizması falan herhalde. Kolanızı <laughs> kardeşinizi ya da arkadaşınızı içmesini istemiyorsanız arkadaşlar bu aleti alın üstüne koyun. 10 sene açamazlar. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Özür dilerim enerji düşüklüğüm için çünkü hala hastalığım devam ediyor. Umarım en yakın zamanda iyileşebilirim ama sizleri de hala videosuz bırakmamak için video çekmeye çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi butonlara basarak bana gösterebilirsiniz. Ben de sizin bu videoyu beğenip beğenmediğinizi anlayabilirim. Oha, hastayken ne kadar hızlı konuştum bu arada. Neyse, aşırı ilginçti. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.